Selam arkadaşlar. Bugün serbest stil yüzmede nasıl hızlı yüzebiliriz? Hızlı yüzme teknikleri nelerdir? Arkadaşım Hami bu işin profesörü olduğu için ve en iyi serbest stil yüzmeyi Hami göstereceği için arkadaşım Hami'den bunu dinlemenizi tavsiye ediyorum.
Estağfurullah.
Eğer siz de hızlı yüzmek istiyorsanız sorularınızı Hami'ye sorabilirsiniz. Hami Hocam, hızlı yüzmek isteyen kişilere ne gibi tavsiyeler vermek istersiniz?
Evet abi. Hızlı yüzmek isteyen kişi öncelikle nefes alıp vermeyi çok iyi bir şekilde bilmesi lazım. Tekniği kontrollü bir şekilde yapabilmesi lazım. Örneğin serbest yüzerken sağdan bir sağdan bir soldan nefes alabilir. Sadece sağdan, sadece soldan nefes alabilir. Ama bunu nefes alıp verirken çok dikkatli ve nefesini kontrol edebilmeyi bilmesi gerekiyor. Ayaklar fleksiyonda olması lazım. Çırpmalarda düz bir şekilde kalçadan fleksiyon edip dizlerle entegre edebilmemiz lazım.
Peki hocam, serbest stil yüzmede böyle uzun mesafe yüzmek isteyen kişiler yüzemiyorlar, yoruluyorlar.
Şöyle ya, öncelikle o kolay değil zaten. Ayrı bir kapasitesini yükseltmesi gerekiyor. Antrenmanlarla olacak iş. Yani bunu sadece yüzme kısmı değil, dışarıda gym salonlarında kuvvetlenerek, bütün vücudu kuvvetlenerek, özellikle de bacak ve omuz kaslarımızı çok iyi kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Tabii ki de core da gerekli bunun için.
Peki hocam, bize bir kulaç atma tekniğini profesyonel bir şekilde gösterir misiniz? Yani bu S harfi yapıyorlar suyun içerisinde.
Tabii. O tam S olmuyor ama vücut kolla kulağa çok yakın olması lazım. Kollar vücuda çok yakın olması lazım. Öncelikle şu şekilde, yani atıyorum bir çıkışı yaptık dolfinle devam ettik. Çıktık. İlk başta nefes almamız gerekiyor sudan. Aldık. 1, 2, verirken tekrar kafamızı soktuk. Yani burnumuzdan nefes vermemiz gerekiyor.
Peki hocam, bize bir bu kulaç atma tekniği tam olarak bir gösterir misiniz? Suyun içerisinde kulacımızı nasıl hareket ettirmemiz gerekiyor?
Tabii. Suyun üzerinde yandan göstereyim. Kollar bacağa ve vücuda yakın olması lazım. Çekerken bu elimiz karşıda nefes almaya yakın. Nefes aldık. Atarken de kulağımıza yakın, kafamızı sadece şu kadar çıkartacağız. Yarım bir şekilde. Sonra döndük. Buradan kulacımızı atarken dönerken kulacımız buraya geliyor ve nefes vermeye devam ediyorum. Tekrar alıyorum.
Tekrar veriyorum. Yani nefesimizi böyle kontrol edebiliriz.
Peki hocam serbest yüzmede kulaç çekişini tam olarak gösterir misiniz? Suyun içerisinde kulaç çekişini, şu hareketi biz bir öğrensek. Biz blok kol tekniğini kullanıyoruz.
Şöyle.
Düz kol.
Suyu çok iyi çekebilmemiz lazım. Bunun için de skal tekniğini çok iyi kullanmamız lazım. Yani araştırabiliriz. Bana sorabilirsiniz teknik nasıl olabilir. Skal teknikleri birçok yani fazla var. Skal tekniği yani suyu hissederek demek yani.
Sculling hareketini yapmamız lazım değil mi hocam?
Evet, evet.
Evet.
Suyu hissetmemiz gerekiyor. Suyu hissederken de çekişlerde özellikle çekerken kollar yakın, parmaklar da kapalı bir şekilde çekmemiz gerekiyor. Yakın. Şu şekilde.
Bir daha gösterelim hocam. Evet.
Evet.
Peki suyun içerisindeki kol hareketini, yani şu hareketi tam detaylı bir şekilde hocam göstersek. Yani şu.
Evet. O zaman baştan çıkışla beraber göstereyim.
Evet.
Çıkışı yaptık, atladık, suya girdik. Dolphin'le devam ettik, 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 ettik. Sonra nefes almadan ilk iki kulaçta daha hızlı, yani salise bile önemli ya kaymamız için.
Evet.
Gittik, nefes almadan 1, 2 aldık. Yani yakın çektik. Bakın hep değiyor, hep değiyor, hep değiyor. Kafamız sabit. Yani suyun altına değil, yüzey bir şekilde.
Suyun altına bakacağız değil mi?
Gözlerimizin baktığı kısma, yere değil, kafamız şu şekilde.
Evet. Tamamdır hocam. Teşekkürler.
Rica ederim.